Ertem abi hoş geldin.
Bir dakika. Önce ben sana hoş geldin diyeceğim. Artık çünkü bütün Türkiye'nin önünde bu işin Survivor'ısın. Bu işin bar odasısın. Bambaşka bir şey oldun. Şurası da Dominik gibi oldu aynı. Bak böyle herkes yarışıyor burada. Döner yeme yarışması oldu. Şu anda Türkiye'nin en büyük, en büyük sunucusuyla beraberim.
Allah razı olsun abi. Varlığın yeter.
Değil mi?
İyi ki varsın.
Restoranların Acun Ilıcalı'sı oldu.
Ya bu şöyle...
Bu işin bir numarası oldu.
<laughs>
Kendisiyle tanışmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. E, eskiden o bize derdi, şimdi biz ona diyoruz.
Canım abi. Estağfurullah abi, olur mu ya?
<laughs> Bir fotoğraf çektirebilir miyiz abi? He, ister misin?
Abi <laughs> bir şey de diyemiyorum ki şimdi.
<laughs> N B A'ye bile sponsor olmuş adam. N B A ya. N B A'de adam var ya, dönerci Serkan Usta diye yiyor ya.
M
V P.
M V P'si bu işin M V P'si, evet.
Allah razı olsun abi.
Senden de canımın içi teşekkür ederim.
Her zaman vardı, hep de var. Abim desteğini benden hiç esirgemedi.
Davar mı?
Her zaman var.
İşin gücün et kesmek, davar.
Ya Allah Allah abi, bir türlü kurtulamıyorum.
Hep davar. Biz ona ne diyoruz, o da hep davar. Peki abi, teşekkürler. Hayırlı günler diliyoruz.
Her zaman da vardı dedi.
Teşekkür ediyoruz.
Ayağına sağlık abi.